Tohumlar bizim babaannelerimizden, annelerimizden kalma. Biz hem o kültürü devam ettiriyoruz hem de tohumları korumuş oluyoruz bu şekilde.
Okay, our problem in this project that we are trying to tackle is about transferring our natural heritage, our original seeds to the next generations, because every day more and more commercial types are being used and becoming popular among the farmers. Actually, these original seeds are also part of this biodiversity we have at this region, which is very rich. There are lots of endemic types which are unique to local.
Bu tohumlar yıllarca tabiata ayak uydurmuş, bir genetik hafızası olan tohumlar. Yıllar içerisinde bunlar yaşadıkları bölgenin, yaşadıkları ülkenin, oranın coğrafi şartlarının, hava sıcaklıklarını, nemli olmasını, zorluk şartlarını, o bölgedeki yabani otlarla entegre nasıl yaşayabileceklerini, toprak şartlarına nasıl uyum sağlayabileceklerini yıllarca bu tohumlar hafızalarına kaydetmiş.
Once we identify one farmer, then we connect it to another one, then we have the group of community of farmers who are using original types, because their numbers is very limited. Once a farmer loses their seeds, it's important to have another one as a backup.
Burada yaklaşık 2020 yılından bu yana ülkenin çeşitli yerlerinden bulduğum, burada da gördüğünüz gibi aslında aşağı yukarı her şey var. Baklasından, fasulyesinden, soğanından, domatesinden, patlıcanından, teresinden, rokasından, maydanozundan aşağı yukarı ülkede ekilen her şeyin.
If they can get organized as a group, then they can have certain incentives and certain initiatives to establish their own cooperatives, and through those cooperatives they can have their own labels, and their original system would be available in the local or national markets.
Biz tohumların nasıl saklanabileceğini öğrendik. Yani kendi usulümüzce saklıyorduk. Külle karıştırıp saklamayı öğrendik mesela. Kille karıştırıp saklamayı öğrendik. Bu şekilde bilgilere sahip olduk.
Yani bunun zaruri bir hal aldığını düşünüyorum artık. Yani özellikle Trabzon'da baktığımız zaman burada tüketilen sebzenin yani maksimum %13'ünü, 14'ünü burada üretiyoruz. O yüzden yerelde bu tip üretim kabiliyetini ve tarımsal üretim ekosistemini güçlendirmeye ve geliştirmeye ihtiyacımız var. Bu tüm Karadeniz coğrafyasının, Karadeniz Havzası'nın ortak problemi.
We have partners from Romania, Bulgaria, Turkey and Georgia. We are all sharing the same actual geography and the climate, products often the same. But each region has some peculiar characteristics. So in this project, we are trying to identify the good practices from each region, and we are trying to transfer this good knowledge to others.